Arkadaşlar ben oyunu anlatayım chat'e. Şimdi önüme sürekli bir bomba düzeneği gelecek ve bu bomba düzeneği üzerinde farklı mekanizmalar var. Puzzle gibi. İşte kablolar var mesela. Önce hangi kabloyu kesmem gerektiğini arkadaşlarıma soracağım. Veya Simon Says var mesela. O Simon şey, renkler geliyor işte mavi, kırmızı, yeşil mesela. Onu aynı sırayla basmam lazım. Onları hep hepsini arkadaşlarıma soracağım. Arkadaşlarımın yardımıyla bombayı çözmeye çalışacağım. Ana mantık bu. Belli bir süremiz var bir de. Hadi bakalım. Abi semboller var. 3 yılan 3. BT var. Şey var. Poseidon'un mızrağı var. Ters P var bir de. 3 tane kablo var. Sarı, siyah, mavi. Bir de basılı tut düğmesi var. Evet, ilk kim başlamak istiyor?
Kabloyu söylüyorum Ferit.
İkinci kabloyu kes. İkinci kabloyu kes.
Ya ben söyleyecektim ya. Benim kablom kanka.
Daha ikinci kabloyu kestim.
Senin mi?
Bitti.
Ferit ikinci kabloyu kes.
Semboller. <laughs> Semboller. 3 yılan 3.
Sen.
BT var. Poseidon mızrağı, ters P. Rauf.
Bir saniye.
Kanka. Bunu sen iyi yapıyordun.
Yılan 3.
Abi rahat ol.
Bir dakika, bende link yok ya amına koyayım.
Bekle. Yılan 3.
Hadi Şizo çözdün.
Ferit söylüyorum.
Söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Yılan 3 BT.
Ananı sikeyim senin. Değil. Bak hızlandı süre.
Oğlum öyle değil mi o amına koyayım ya?
Ya Allah aşkına Burak söylemesin bana ne olur.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Süre hızlandı.
Bu nasıl oğlum?
Basılı tutu bul Burak sen. Bırak sen onu, boş ver.
Basılı tut.
Sarı basılı tut var.
Söylesene şeyleri. Güç takımını.
Abicim mızrak Fero.
3 yılan 3. BT Rauf. Poseidon mızrağı.
Tamam.
Ters P. Mızrak mı?
Poseidon mızrağı.
Tamam.
Poseidon mızrağı.
Mızrak ters P.
Ters P.
Ters P. Ya hayır kanka, yanlış.
Yerini söyle diğerlerine.
Nasıl yanlış ya?
Başka hakkım yok. Poseidon mızrağı okey.
Poseidon mızrağı bu B olan, ters P yılan 3.
Yılan 3. B olan evet. Tamam. Basılı tut kaldı.
Amına koyayım sen bana B demedin ki.
Rengi ne?
Kanka söyledim 3 kere. Ney rengi?
Düğmenin rengi ne?
Sarı. Sarı basılı tut.
Sarı basılı tut.
<laughs> Alo.
Dur dur.
Çizgi varmış. Çizgi ne?
Evet tamam
Çizgi ne?
Tamam amına koyayım, çizgi varmış ne? Söyle sen.
Abi sarı çizgi varsa eğer sayaç herhangi bir konumda 5 bulundurduğunda bırak diyor.
Aa, basılı tut şuna sen. Basılı tut hangi renk?
Sen basılı tutsana babacım.
Hangi renk basılı tutun?
Sarı sarı.
Rengi söyle. Tamam 5 bu 5'te bırak.
Tamam oldu.
<laughs> Ya right ya ilk bomba ya kanka.
Tamam.
Oğlum şeyler belli değil ki kim kimde. Kablolar bana bırak la.
Aha, geldim ya amına koyayım.
Tamam kanka kablolar sende o zaman okey.
Tamam.
Tamam butonu bırak.
Sembolleri alırım.
Ya Kemal bizden daha çabuk yapmış.
Tamam.
<laughs>
Nasıl mümkün ya?
Hadi baba.
Kabloyu söyle direkt.
Kablo yok. Simon var. Hayır. Ekrandaki LED'deki ışık hayır. Simon sarı yanıyor. Sembolleri söylüyorum. Üçgen. Üstü şapkalı gibi. O ama şey o. Böyle Latin o. Bir tane meme var. Meme gibi. Bir de yıldız var, içi boş.
Hayır mı yazıyordu ekranda?
Hayır yazıyor ekranda.
Sağ alt.
Sağ alt yok.
Önce meme.
Tamam.
Yok tıkla. Dur, bunu yapmamız lazım.
Önce meme.
Önce meme. Evet. Şu mu yazıyor Karuf?
Ayrık değil mi?
Evet, şu mu?
İlk
Söyle Furkan.
Sağ orta, sağ orta.
ilk sembolü bir daha söylesene abi.
Sağ orta. Hayır yanlış, sağ orta. Amını sikeyim. Niçin yazıyor?
Yanlış.
İlk sembol meme. İlk sembol üçgendi Furkan.
Üçgen.
Yani üçgen ama şey üçgen. Altı yok. Alt çizgisi yok. Üst.
İkinci o abi o zaman. Alfa işareti gibi. İkinci o.
Tamam. Evet. Boş yıldız üçgen kaldı.
Yıldız en sonda zaten. Yıldızdan önceki üçüncü.
Tamam. O bitti.
Yıldız en son.
Niçin yazıyor? Niçin yazıyor? Simon Say var bir de.
Sağ orta. Sağ orta.
Sağ orta sıradaki değil kanka, sağ orta.
Tamam. Seri numarası sesli harf içeriyor mu abi?
Sağ orta diyor abi burada.
Lan niçin yazmıyorum amına koyayım?
Hiçbir şey yazıyor şu an.
Sağ orta.
Hiçbir şey yazıyor şu an. Süremiz çok az.
Tamam, sol orta.
Patladık.
Abicim sol orta. Lan nasıl değil kanka?
Baba sol orta.
Babiş.
Babacım yanlış yapıyorsunuz bak.
Oğlum hayır öyle.
Ya sus, sikeceğim şimdi. Oğlum ne yazıyorsa onu şey yapıyorum amına koyayım.
Tekrar dene dedim.
Abi açsana bir daha.
Kablolar. İki beyaz. Kırmızı mavi var.
Tamam.
Bir yazıyor ekranda. Simon Say kırmızı.
Kırmızı var mıydı kablo?
Var. Kırmızı var. <laughs>
Seri numarası ne abi?
Seri numarasının son harfi ne? Son rakamı.
Ya Simon'ı bırak bırak.
Seri numarasının son harfi 2.
Simon değil ya.
2 son sayı.
Bu da değil. Ananı sikeyim.
Sesli harf var mı abi içinde?
Sesli harf yok.
Tamam.
Kırmızı kablo kaç var Ferit?
1.
Tamam.
Ferit. Sayıları söylüyorum sana.
Söyle.
İkinci sıradaki tuşa bas abi, aklını tut.
4.
Tamam. Ne çıktı ekranda?
Ekranda 3.
İlk sıradaki tuşa bas.
3.
Tamam, ne çıktı? Yine mi 3?
4. 4 çıktı.
Üçüncü sırada 4 mü çıktı?
4 çıktı. Evet.
Tamam, 4 etiketli tuşa bas.
4 neye basayım?
4 etiketli.
4 yazana bas.
4 yazana
4 yazana bas.
Tamam, 4.
basacaksın.
4'e yazdım. Bastım.
Ne çıktı?
4 çıktı.
Tamam. İkinci aşamada bastığında aynı sıradaki tuşa bas. Yani ikinci sıra galiba. Neye bastık biz ikincisinde?
Bir hatırlamıyorum ki.
4'e bastık da.
Birinci sıra değil kanka.
İkinci sıra galiba.
Kaçtaydı 4?
Birinci sıradaydı o ya.
Ben 4'ü gör, sen göreceksin.
Ya baştan 2.
2. İkinci sıradaki tuşa bas.
3. İkinci sıra 3'e bastım.
İlk sıradaki tuşa bas.
1 çıktı. 1 çıktı ekranda.
İkinci aşamada 1 mi çıktı?
Evet, 1 ekranda 1 yazıyor.
4. 4 yazana basacaksın.
Tamam. Birinci sıra tıkladım.
Kablo dördüncü en son kabloyu kessene.
Sus bir dakika, tamam. Yanlış amını sikeyim Burak. Bir saattir düşünüyorsun bir de. 2 çıktı ekranda.
Birinci aşamada bastın, aynı etiketteki tuşa bas. Ne bastın?
Kanka kaç diyeceğim. Ama bunları senin yazman lazım kanka.
2'ye, 2'ye, 2'ye bastın, 2'ye bastın, 2'ye bastın.
Ben niye yazayım? <laughs> Sen söylemiyorsun ki bana. 2'ye basmış.
İkinci sıra sandım. İkinci sıraya tıkladım. Kanka Şizo, ben neye bastığımı bak, neye bastığımı, kaçıncı sıraya bastığımı söylüyorum zaten.
Abi ben görmüyorum ki sayıları.
Senin bunu yazman lazım kanka.
Tamam abi, tamam yazarız, okey.
Ben bunu aklımda tutamam. Kaçıncı ikinci sırada.
Ben yazayım. Ne bileyim sen tutacaksın diye ben tutmadım amına koyayım.
İmkanı yok abi.
Tamam tutarım ben.
Hadi.
Kanka bir not defteri aç.
Bastık. Başladık.
Konuşulan her şeyi yaz.
Tamam tutarım ben, tutarım.
Kırmızı bir tuş var. Üzerinde bas yazıyor. Şey var. Yılan var. Ekran var. Ekran. Ekran yazıyor. Şeyde. Kelimelerde.
Abi butona bekle, butona bakacağım senin için.
Sağ alt.
Sağ alt hayır.
Ekran sağ alt.
Hayır değil. Yanlış. İlk yanlış hakkımız. Boş yazıyor ekranda.
Evet, düğmeye bas bakalım.
Oğlum taşak mı geçiyor bu?
Düğmeye basayım, ne yapayım?
Butona bas bakalım, butona. Ne renk yanacak?
Kırmızı yanıyor.
Sayaç bir konumunda bulundurduğunda bırak herhangi bir.
Tamam. O bitti o.
Abi yılana bak istersen, ben bakayım ona.
Yılan yılan. Yılan dördüncü sütunda ilk konum. Dördüncü, pardon, birinci sütunun, pardon bir dakika, bunu nasıl yapıyorduk lan? Dördüncü sütun. İlk sıra dördüncü sütun ilk konum. Dördüncü sıra üçüncü sütun ikinci konum. Kırmızı üçgen de beşinci sıra dördüncü sütunda.
Tarık
Tamam söylüyorum yılanı. Ha siktir buldum lan.
Söyle söyle.
ben de söyleyebilirim.
Sol.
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 Yukarı.
Yukarı değil. Gidemem oğlum, yukarı yok amına koyayım. Başla, evet.
Nasıl yok? Var. Sol bir daha.
Senin ananı sikeyim ya.
Yukarı gittin mi sen?
Ne yukarı diye bir şey, en yukarıdayım zaten.
Babacım sen yukarı niye gitmedin amına koyayım ya?
Lan en yukarıdayım zaten. Orospu çocuğu, hangi yukarı gideyim? Boş yazıyor ekranda. En yukarıdayım.
Boş mu yazıyor abi?
Beyaz ikinci, bak ikinci sıra.
Tamam.
Birinci sıra ikinci sütundayım.
Tamam boş mu yazıyor?
Boş yazıyor.
Söylediklerinden hangisi varsa orada bas. Bekle, sağ, tamam, orta, boş.
Tamam bastım.
Bas.
Atladık kanka.
Oğlum niye bunlar zor bu kadar? Bu böyle değildi ya bu oyun.
Oğlum taşak mı geçiyor? Ekranda boş yazmıyor mu?
Bir dakika, oraya bakarak söylemiyor muyduk ya amına koyayım?
<coughs> Bir daha başlayalım.
Of.
Yapacağız, yapacağız.
Anasını ama 2006'da oynadık biz bu oyunu en son ya.
Çözeceğiz. Evet, uzun süre oldu, uzun süre oldu.
Baba yılan, bak yılan ve kablo bende.
Tamam, yılan var Burak. Söyleyeceğim direkt konumları.
Söyle.
Tamam, sayı bende.
Üçüncü sütun, ikinci sıra üçüncü sütun. İlk konum. Benim konumumu söylüyorum.
Tamam.
Bak benim konumumu. Beyaz.
Tamam.
İkinci sıra beşinci sütun. Bu benim sütunum.
Sıra 5. Tamam.
İkinci yeşili söylüyorum.
Sağ aşağıdaki.
İkinci, dur bir dakika abicim ya. İkinci yeşili söylüyorum. 3, 4, 5. sıra ilk sütun. Gitmem gereken nokta mı bilmiyorum.
Tamam.
Kırmızı üçgen. Üçüncü sıra birinci sütun.
O nokta, o daireleri almak zorunda mısın burada?
Ne bileyim amına koyayım. 3 yazıyor ekranda led. İptal et yazıyor kırmızı buton.
Üçüncü sıradaki tuşa bas abi.
İptal etme yazıyor.
Evet.
Aa, tamam, basınca ne renk yanıyor?
Sarı.
5 bulundurduğunda bırak herhangi bir konumda sayaç.
Tamam.
Ferit söylüyorum.
Tamam.
Yukarı çık.
Söyle. Evet.
Sol.
Evet.
Sol.
Evet.
Sol.
Evet.
Aşağı.
Evet.
Aşağı.
Tamam.
Sol. Aşağı.
Tamam, çok iyi. 3 yazıyor ekranda. Son.
Üçüncü sıradaki tuşa bas.
4'e bastım. 2 yazıyor.
Üçüncü sıradaki tuşa bas.
Dur oğlum.
Tamam. Ha, 2 mi yazıyor?
<laughs> 2 yazıyor.
Tamam. 2 yazıyorsa kaçıncı?
Yine üçüncü sıradaki baş abi.
Üçüncü sıraya basacaksın yine.
4 4'e bastım.
Yine mi 4?
Bekle abicim, bastığımı söylüyorum.
Tamam.
1 yazıyor ekranda. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> 4'e bas bir daha.
4 4'e ikinci sırada bastım.
Kaçıncı sıra? Kaçıncı sıra?
İkinci sırada bastım.
Tamam.
3 yazıyor.
Ne çıktı? Üçüncü sıraya bas.
3'e bastım. Çok iyi.
Tamam.
Ekranda 3 yazıyor.
Diğeri? Tamam, 3'e bas.
Birin. Helal, bravo, işte bu ya. Bu kadar. Çağrım 26. ayın kutlu olsun. Özledim sizi. Vallahi ben de özledim ya. Eyvallah kanka. Şu aslında Rens maçına bir toplaşsak mı ya Çağrı? Beraber izlesek. Aksu Jesus 35. ayın kutlu olsun. Seradar 31 aydır. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Baba güzel öğrendik. Sıkıntı yok şu an. Aa, bunları da yapmam lazım galiba. Neyse yaparız. Ayarlayayım mı mekanı? <clears throat> Olabilir. Ama olur ya da. Neyse. Sarı iptal et var.
Sarıyı iptal et. Bekle, söylüyorum sana hemen.
Söyle.
Bas bakalım, bas bakalım butona.
Bastım, kırmızı yanlı.
Aa, bir konumunda bulunduğunda bırak. Bir yazdığında
Tamam.
Kablo yılan ne var Ferit?
ekranda herhangi bir.
Bitti kablo. 4 tane kablo var. İkisi sarı, ikisi beyaz.
Tamam bekle.
Başka ne var?
Başka Simon Says var.
Ne yanıyor?
Simon sarı yanıyor.
Sarı yanıyor. Hata yoksa bir de şey ses harf içeriyor mu? Şey. Seri numara.
İçermiyor.
İçermiyorsa sarı yanıyor dedin. Kırmızı.
Tamam, bir dakika bekle. Sarı kırmızı.
Sarı kırmızı dedin. Sarı kırmızı. Kırmızı mavi.
Ferit kaç sarı kablo var?
Sus bir dakika. Sarı kırmızı yeşil.
Kırmızı mavi yeşil.
Tamam, bitti. 4 tane kablo var. 2 sarı 2 beyaz.
2 sarı 2 beyaz. Son kabloyu kes.
Evet. Helal Burak.
Bravo.
Bırak.
Cerrahi müdahale.
İyisi.
Güzel. Hızlı yaptık.
Tabii.
6 modül var şimdi.
Güzel. Kaç kişiyiz?
6 modül mü?
Heh.
Baba calet.
Baba
Birini kendin çözdün
Yeter.
semboller var.
abi, yapacak.
Sembolleri söylüyorum. 3 yılan 3.
Evet.
İçi dolu yıldız.
Aziz Allah.
Dil çıkaran surat.
3.
Ters P. 4 tane kablo var Burak. 2 sarı, bir tane kırmızı, bir tane siyah var. Bir tane buton var. Mavi buton. Şizo. Bas yazıyor üstünde.
Tamam.
Basayım mı?
Tamam bas ona bir, bas ona bir.
Bastım. Beyaz beyaz çıktı.
Bir bulundurduğunu bırak.
Tamam, bir de sarı buton var. Basılı tut yazıyor. Ona da bastım.
Aa, tamam yine bas.
Kırmızı yanıyor.
Tamam yine bir bulunduğunu bırak.
Tamam.
Ferit son kablo rengi ne?
Siyah.
Sarı kaç tane vardı?
Bir iki tane var.
Son kablo.
Tamam. Semboller. Burak 4 kablo var gene.
Kuşlar nasıldı abi?
3 beyaz, 1 beyaz var, 3 mavi var. Beyaz en başta. Ters 3 mü? 3 yılan 3 mü?
Yılan 3, evet yılan 3. Dediğin yılan 3 hangisiyse.
Yılan 3, kırmızı amına koyayım. Yanlış.
Abi gülücük, gülücük.
Dur dur.
Gülücük.
Dur dur.
Hangisi?
Oğlum sen gülücük.
Doşin bir sus.
B olan. B olan.
Evet. B yok, ters B var.
Yılan.
B hangisi lan? Yılan 3 mü?
B P. Abi bir saniye. Ben o zaman yanlış şey değişmiş.
Baba.
<laughs> Ananı sikeyim.
Gülücük doğru.
Bir
Tamam.
Yılan 3 var.
sembolleri söylesene abi.
O zaman ikinci de P.
Yılan 3 var.
P abi.
P evet doğru.
Ters P. Yılan.
Tamam doğru bitti.
Yıldız.
Sembol veriyorum gene. Ters B, içi dolu yıldız. Yılan 3, BT. BT. 4 tane kablo bırak. 3.
Kabloları bir daha söylesene bana.
İlk beyaz, 3, diğer üçü mavi.
B T P yılan 3 yıldız.
Evet Rauf. Tamam. Burak sendeyiz son.
İkinci kablo galiba umarım.
Doğru. Bravo. Bu!
Helal, helal takım, helal. Bravo. Üf be.
Abi orada ben şeyleri sordum. Sembolleri sordum.
Desi 51. Ben o sembolleri söyledim zaten abi. İlk direkt söyledim yani.
İşte şey yakalayamadım orada ya.
Semboller bende dostum.
Baba onu yakalayacaksın. Ebenin ama amına koyayım. Bir de onu mu tekrarlayacağım?
Okey. <laughs>
Desi 51. yayın kutlu olsun. Teşekkür ederim canım.
Harfleri değiştir onu, ben onu anlayacağım abi.
Tamam, Morse'tayız.
O bende.
Harf yok. Morse var. Dur onu en son yapacağız.
Tamam, Morse hallediyorum.
Baktım yazıyor ekranda.
Tamam.
Sembolleri söylüyorum. Ters C.
Tamam.
O. Böyle şey ama o. Latino gibi. H alttan yarrağı var. <laughs> O pipili. <laughs> O'nun pipisi var. Karmaşık kablolar var.
Baktım.
Bak evet baktım.
Baktım sağ alt.
Sağ alt tamam.
Baktım sağ alt. Orta hayır birinci evet 3 H'li.
Hayır'a bastım kanka.
Tamam. Ne çıktı?
Ekranda gözükmüyor yazıyor. Evet gözükmüyor.
Gözükmüyor mu yazıyor? Sağ orta.
Sağ orta tamam.
Sağ orta. Yine tamam. Orta hayır. Birinci evet.
Hayır'a bastım.
Tamam.
Dur.
Sol orta. Sol alt.
Tabi.
Sol alt. Sol alt.
Ne?
Sol alt.
Ne?
Soru işareti var mı?
Var. Ne soru işareti?
Sen yo yok.
Sene bastım bitti. Karmaşık kablolar kanka gene söyleyebilirim.
Söyle abi.
Mavi kırmızı kablo. LED'i yok. Yıldızı yok.
Mavi kırmızı ledi yok. Seri numarasında seri numarasının son rakamı çift mi?
Hayır tek. Tek.
Sorun bu.
Tek.
Tamam, bunu kesmiyoruz. Devam et abi.
Mavi kablo LED'i yok. Yıldızı var.
Ledi yok, yıldızı var.
Evet.
Ananın PO neydi? Bombada paralel port varsa kes.
Paralel port yok.
Paralel port var mı?
Yok.
Tamam, kesmiyoruz. Devam.
Mavi beyaz kablo LED'i yok. Yıldızı yok.
Ledi yok, yıldızı yok. S. Mi? S. Tabii canım S.
S.
Tamam, paralelimiz yok, onu da kesmiyoruz.
Tamam.
Başka?
Kırmızı kablo LED'i var. Yıldızı yok.
Ledi var, yıldızı yok. Vay ananın amına koyayım.
Bir dakika, seri numarası son rakamı çift miydi?
Bunu da kesme kanka. Evet.
Hayır tek.
Tamam.
Ne yap?
Kırmızı dedin kanka, ışığı yok dedin değil mi?
LED'i var. Hayır. LED'i var. Yıldızı yok.
Ledi var, yıldızı yok.
Bunu da kesmiyoruz.
Tamam, mavi kablo, ledi yok, yıldızı yok.
Bir dakika. Senin numarasının son rakamı çift mi?
Söyle. Tek tek tek.
Tamam, devam ediyoruz abi. Diğerini söyle.
Ledi yok, yıldızı yok, mavi.
Ledi yok, yıldız yok, mavi. Bunu da kesmiyoruz.
Tamam, <laughs> beyaz kablo yıldızı var.
Evet.
Bunu kesiyoruz artık kanka.
Bir dakika dur. Beyaz kablo yıldızı var değil mi? Direkt.
Evet, sadece yıldızı var. Ledi yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ferit, Ferit bak bildim. Bak babacım maviyi kes, maviyi kes, maviyi kes.
Sikim nasıl yani kanka?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hangi mavi oğlum?
Bunu da kesmiyoruz kanka.
İki tane mavi kablo var. Birinde yıldız var, birinde hiçbir şey yok.
Hayır, en son söylediğin mavi kablo var, onu keselim.
Yanlış orospu çocuğu. Yanlış.
Nasıl yanlış
Ya.
Kanka hiçbirini kesmiyoruz ya amına koyayım.
amına koyayım?
Kanka olur mu be kesmeden oğlum, yeşil yanmıyor.
Abi semboller, semboller.
Oğlum demek ki sen yanlış söylüyorsun.
Sembolleri söyle. Kanka neyi yanlış söylüyorum <laughs> oğlum? Nasıl yanlış söyleyebilirim?
Oğlum port var mı diye sordum. Paralel port var mı diye sordum.
Paralel port yok.
Yok dedim. Belki de vardır.
Yok paralel port kanka. Pili var böyle kocaman.
Port var diyorlar abi.
Port bir tane var. Paralel port yok.
Allah'ım kafa yiyeceğim.
Pipili birinci sembol.
Arkadaşlar port bak, bir port var mı değil. Paralel port var mı dedi. Paralel port yok.
Ben çözdüreyim orayı. Ben buldum baba. Vallahi buldum.
Söyle.
Vallahi.
Abi mavi beyaz kabloyu kessene.
Ya o yayından mı bakıyorsun amına koyayım?
Seni abi. <laughs> Yanlış ki amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim ya Burak.
Pat pat ya.
Nedir?
Geliyor baba. Kırmızı buton var Şizo.
Evet.
Üzerinde ne yazıyor söyleyeceğim. İptal et yazıyor üzerinde. Basıyorum.
Aa, bir saniye. Kırmızı dedin değil mi?
Evet, bastım.
Bas.
Kırmızı yanıyor.
Ne renk? Tamam, bir bulunduğunda bırak.
Ters C içinde nokta var. A var bir tane. Piramit gibi bir A. 3 ananı sikeyim, bastım yanlışlıkla. Üçgen var, üzeri şapkalı, bir de N var.
Tamam.
Yılanı söylüyorum Burak.
Yılan okey, bekle.
Konumum ikinci sıra ikinci sütun.
Tamam.
Yeşilleri söylüyorum. Dördüncü sıra dördüncü sütun ilk yeşil. Dördüncü sıra altıncı sütun ikinci yeşil. Kırmızı üçgende dördüncü sıra beşinci sütunda. Ekranda evet yazıyor.
Solda ortadaki yazan ne abi?
Ne?
Bir sal amına koyayım.
Sol ortada
Sol
Sola yok
yazan ne?
orta ya. Sol orta kanka.
yok yok yazıyor. Söyleyeyim mi?
Tamam.
Yok mu yazıyor?
Yok yazıyor. Evet de yok yazıyor sol orta.
Tamam söylüyorum. Sen yok. Hani sıradaki ıh ıh.
Yok var. Yoka bastım, doğru.
Tamam bas.
Ekranda dur var.
Ne çıktı? Sol alt, sol alt.
Hani yazıyor.
Hani. Bitti. Yok.
Bitti var, bittiye tıkladım.
Tamam.
Ekranda hani yazıyor.
Yine. Hani ne?
Sol üst.
Bekle yazıyor sol üst.
Bekle. Ih. 3 tane H'li. Hayır. Boş. Tamam.
Boş, tamam bitti.
Evet.
Semboller.
Tamam.
Ters şey. Ha söyle.
A şey A2 2, ilki A olan, düz A olan.
Evet.
Diğer A'ya benzeyen ikinci alfa olan.
Tamam.
Ters C3, diğeri 4.
Yanlış. Ters şey sonmuş. Tamam, sıkıntı yok.
Nasıl ya?
Hallettik. E niye bitmedi lan bu? Ha yılan yılan Burak. 2 dakika 30 saniye çabuk hızlı.
Neredeydin? Neredeydin?
Ananın amındaydım. Orospu çocuğu söyledik ya amına koyayım. İkinci sıra ikinci sütun.
Lan bir daha söyle bunu.
İkinci sıra ikinci sütun.
Daireler.
Yanlışlıkla tıkladım.
Ya bamıza
Ya
Baba bak bana
koyayım.
babacığım neye tıklıyorsun? Neye tıklıyorsun ya?
tekrarlatmayın ya.
Ya son kalmış, tekrarlasan ne olacak Ferit?
Yanlışlıkla tıkladım. Yanlışlıkla tıkladım sus. Simon var. Sembolleri söylüyorum. Ters Ç noktalı, piramit A, O pipili, üçgen şapkalı. Kablolar Burak. Mavi, pardon sarı mavi beyaz siyah kablolar. 4 yazıyor ekranda.
4 mü?
4 kablo evet.
4 yazıyor.
Evet.
Aa, dördüncü sıradaki tuşa bas.
3'e bastım.
Tamam. Şimdi
Ekranda 2 yazıyor.
Son kablo ne? Rengi.
Son siyah son kablo Burak.
dördüncü sıraya bas.
4. sıraya bastım 4.
Tamam.
Ekranda 1 yazıyor.
Aa, dörde bas. Kaçıncı sıra?
Birinci sıra.
Tamam.
4 yazıyor ekranda. Simon yeşil yanıyor.
Aa, dördüncü sıra.
Mavi kablo tek mi?
Dördüncü sıra 3. 3'e bastım. Mavi kabloyu mu keseyim?
Mavi kablo tek mi? Bir tane mi var?
Tek tek evet. 3 yazıyor ekranda Şizo.
Son aşama.
İlk kabloyu kes.
Kaç?
3 yazıyor.
İlk birinci kabloyu kes.
Tamam bitti o.
Sembolleri aldım Rido.
3 yazıyor.
3 Fero.
3. Tamam bitti. Semboller Rido'da. Yeşil Simon var.
Q1
Evet.
A2
Evet.
bir saniye, alfa ters C alfa 3 ters C4 aynen.
Alfa. Alfa 3. Ters C.
Simon.
Tesla harfi içeriyor mu abi? Seri numara.
İçermiyor.
Ne yanıyordu? Yeşil mi?
Yeşil.
Şey yeşil.
Yeşil sarı.
Yeşil, yeşil kırmızı.
Yeşil sarı sarı.
Yeşil kırmızı kırmızı.
Yeşil sarı sarı kırmızı. Yeşil kırmızı kırmızı sarı mı yapıyorum?
Yeşil kırmızı kırmızı mavi.
Ha. Yeşil sarı sarı kırmızı mavi.
Yeşil sarı sarı kırmızı mavi mi dedin?
Evet.
Dur.
Öyle dedi. Doğru.
Yeşil kırmızı kırmızı mavi sarı.
Nice.
Değil mi lan?
Bitti.
Kanka şu ileride şey geliyor ya. MHZ falan ayarlıyorum, bir şeyler ayarlıyorum ama.
Evet, onlar derdo. Bölüm 3'e geçtik. Güzel.
Siktir.
Baba 4 kablo var. 3'ü siyah, biri kırmızı Burak. Ananı sikeyim. Morse alfabesi var. 3505 yok bu değil. TX yazıyor.
Yarraydık.
Ananı sikeyim. Dur bunu şey yapacağım. Morse'u ayrı söyleyeceğim. Simon var. Yeşil yanıyor. Seri harfi. Serial number'da sesli harf var.
Roşin.
Hı hı. Sesler var. Ne yanıyor?
Yeşil.
Kaç kırmızı kablo vardı Fero?
Bir tane, bir tane.
Sarı abi.
İkinci kabloyu kessene.
Tamam, helal Burak. Sarı kırmızı yandı. Pardon bir dakika, sarı kırmızı yanmadı. Ne yandı lan? Yeşil kırmızı yandı. Yeşil kırmızı.
Yeşil kırmızıdır. Şimdi mavi. Aa, sarı mavi. Dur.
Sarı mavi. Bekle söyleyeceğim. Yeşil kırmızı kırmızı.
Sarı mavi mavi.
Tamam bitti. Abi Morse. Birine söyleyeceğim. Uzun kısa
Sen
Yarraydık.
diye söyleyeceğim. Rauf senle yapıyorduk biz bunu.
tamam dur. Ben halledeceğim.
Hepimiz bakalım.
Bekle. Uzun bir böyle bir blip olacak kanka.
Tamam.
Uzun bir süre yanmayacak, ondan sonra söylemeye başla.
Tamam tamam.
Ben bekliyorum. Notepad'imi açtım, hazırım.
Söylüyorum. Kısa uzun. Kısa. Uzun. Kısa. Ananı sikeyim dur kanka baştan. Çok zor ya. Dur bir daha baştan söyleyeceğim. Var var, zamanımız var.
Kısa uzun kısa mı dedim başta?
<laughs> Zamanımız var. Dur bir daha söyleyeceğim, unuttum.
Tamam.
Başlıyorum. Bekle. Şimdi başlıyorum.
Dinliyorum.
Kısa uzun kısa. Uzun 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 uzun.
3535.
535. Yes! Nice lan.
Helal.
İyisin.
Yaptım ya.
<laughs> Çağrı da cinet diyor yazmış. <laughs>